Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şöyle bir arkadaşlık isteğimiz var. Mati diye bir birisi. Kabul ediyorum. Arkadaşlar çok yok, tamam. Burada alaşağı savunma mı? Aa, arkadaşlar ben yokken oynamışlar birazcık. Duruyorum. Hemencik açacağım. Evet arkadaşlar geldik. Bakalım ne almış. Orada almış. Tabii boss alacağım arkadaşlar. Böyle alaşağı mı alsam? Alaşağısı arkadaşlar bence Rosa değil. Bence en yüksek rütbe. Bir saniye, bunun rütbesi 32. Bunun 33. Tamam, bunu seçelim. Colt seçeyim. Colt daha güçlü. Hadi bakalım. Girdik arkadaşlar. Şimdi girdik. Birazcık bekletiyorlar. Ha, robottan kaçacağız. Aynen, o zaman bu iyi bizim için. Boss'a hasar ver diyor. Benim arkadaşım şu anda yanımda değil. Tomar Makap bir şey yapmış. Yok artık, böyle şey mi var bunun da acaba? Bilmiyorum ki. Al sana, al sana. Hadi bakalım, öl bakalım. Öl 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 öl. Evet arkadaşlar öldürdüm, muhteşem. Dedim. Dani TYTY'yi öldürmüş. Aha, burada bir tane Rosa var. Rosa'yı öldüreceğiz. Ama ilk. Alın size, alın size. Öl bakayım. Sen de gel bakayım buraya Rosa. Bakap galiba bu makap. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim. Gel bakalım. Arkadaşlar gelmiyor, gidiyor yani daha doğrusu. Böyle. Hadi. Öl, neredesin? Allah, oradan gitmiş arkadaşlar. Ya, hadi öl, ölmedi. Arkadaşlar çok sıkıntı, ölmedi. Gidelim onu orada öldüreceğiz. Yancık. Allah ya, ölmüyor arkadaşlar. Çok büyük bir sıkıntıdayız. Şöyle Nita'yı öldürelim bari. Allah, ayısını çıkardı, ayıcığını. Ya öleceğim galiba arkadaşlar, ölmek istemiyorum. Ölürsem çünkü bayağı gidecek benim. Onu söyleyeyim sadece. Öldün mü? Ölmemiş. Arkadaşlar şurada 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 şurada. Evet, onu da öldürdüm. Seni de öldür. Sen de öl. Allah arkadaşlar, bu benden güçlü. Bu benden güçlü. Allah, öldüremiyorum. Öldüremiyorum. Şöyle yaparsam bakayım. Allah. Arkadaşlar öldüm. Olamaz. Daha yine doğuyoruz galiba, bakayım. Aa arkadaşlar aynen bu boss'u öldürene kadar. Oo, arkadaşlar var ya. Bayağı güçlüymüş ya. Oo, onu da öldürdüm. Mıncık. Ah be arkadaşlar ya. Bayağı uzakta doğdum.
Şunu koyalım buraya. Burada bir tane var, bunu da alayım. 15 tane. Oo, bayağı şeymiş. Ya hadi sen git bakayım. Sen öl bakayım. Hadi. Hadi Colt öl. Hadi öl bayağı bayağı iyi iyi iyi. Arkadaşlar öldüreceğiz. Allah benden çok varmış ama öldürdük. Evet. Evet arkadaşlar öldürdük sonunda. Şöyle şunu da alalım. Arkadaşlar bunlar çok değerli. Şöyle bu enerji şeyleri galiba. Ne bilmiyorum ama çok değerli bunlar. Yani ben öldürdüm adamı arkadan tabii. Şöyle Allah Nita var. Şimdi de seni de öldürelim. Bu bayağı kişi öldürdük bugün. Allah bayağı kişi öldürdük. Aa, şimdi sen bittin bakayım Colt. Ay Colt diyorum, El Primo. Arkadaşlar şöyle El Primo'yu da öldürelim. Evet. İnsa Pro 61. El Primo'yu öldürdü. Aynen çok iyi. Bir hasar verelim sana, bir dur ya. Bir hasar verek ya sana, değil mi yani? Şimdi şöyle gidelim. Çaka mı? Headshot. Böyle böyle öldürebiliriz yani. Ya ben gel koyacağım yani. Allah abi kaçsak iyi olur. Gibi. Uy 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 uy. Arkadaşlar bayağı şey oldu. 39 canı kaldı. Bakalım ben mi öldüreceğim bilmiyorum ama. Boss öldür diyor yani. En son durun bir bakalım saniye. Şöyle ultim dolmuyor nedense. Şöyle boss'a vurunca dolmuyor galiba. Şöyle böyle direkt olmuyor. Durun bir. Şöyle bir kurtarayım. Bir saniye arkadaşlar, zaten 12'lik canı kaldı. Aha sen bittin. Sen bittin. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, öldürebilecek miyiz? Hadi. Evet arkadaşlar bunu da öldürdük. 16, 17. 19, 8, 7, 6, 4. Birkaç kere daha vurun. Bu olsun, işi bitsin. 18, 19, 3 canı kaldı galiba. Ben öldürebilirim onu. Hadi şöyle gidelim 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 gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle bir vursak. Yes arkadaşlar kazandık. Bakalım. Oo, 10 artı 10 kupa aldık arkadaşlar. Güzel güzel. Şimdiden 5 dakika olmuş. Ve evet bayağı güzel oldu yani. Evet şöyle 97'den çıktık. Bakalım arkadaşlar 107 kupa olduk. Gittikçe 1000 falan olacağız yani. İnşallah. Şöyle geldik. O bize fazladan şey veriyor. Jeton galiba. Alaşağı mı oynasak yine acaba? Evet ya alaşağı oynayalım. Olsayım alsaydım. Neyse dur çıkış diyelim diyeceğim de yok arkadaşlar geç kaldık ya diyemedik çıkış. Her savaşçı kendi başına, tamam anladık. Her savaşçı arkadaşlar yine kendi başına dediğimiz gibi. Şöyle Allah. Buna çok büyük bir like sayısı istiyorum yani inşallah gelir yani. Daha 1000'e bile <laughs> gelemedik, 100'e bile gelemedik ama inşallah sizler sayesinde gelir. Şöyle gidelim.
Hadi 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 bakalım. Evet, çok güzel. Hazır bir tabletimin şarjı doldu. Bir oynayayım dedim arkadaşlar. Sizler için çekiyorum bu videoları. Zaten şöyle. Hadi sen de öl. Hadi arkadaşlar 9 tane var. Güzel güzel aldım. 10, 11 tane şimdiden elde etmiş bulunmaktayız. Güzel. Şöyle bir öldürelim El Primo'yu değil mi yani? Her savaşçı kendi başınaysa ben bunu öldüreceğim yani. Öyle diyebilirim size. Şöyle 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 sen de git hadi bakalım. Aynen ayısını öldürdük. Güzel güzel. Şimdi nerede bu Nita? Aa orada gördüm seni, gördüm ben seni öleceksin bekle. Allah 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 Allah. Hadi öl bakayım. Ölmeyelim biz arkadaşlar yani. Ölürsek çünkü bayağı kötü olacak. Öyle öldürsen de öl bakayım yani. Değil mi yani arkadaşlar? Öldürelim onları. 15 tane var. Güzel ya, bayağı var yani. Bayağı bir elde etmiş bulunmaktayız. 15, 12 mi? Abi bunu biraz öldürmek zor olacak ama ölecek yani bence. Şöyle hop ateş edeyim. Biz koltuğuz ama arkadaşlar Primo da kötü sayılmaz yani. O da iyi bir karakter. Böyle gidelim, yukarılara gidelim birazcık arkadaşlar. Yoksa boss geliyor çünkü. Aha Shelly'yi gördüm. Gördüm yani. Şöyle gel bakayım sen Shelly. Seni de bir şey yapalım yani. Arkadaşlar arada kaçıyor elinden. Mal bir saniye. Dur, dur. Evet arkadaşlar 24 tane şey bulduk. Hatta 25-26 tane. Vallahi bayağı iyi bulduk. İlk defa bu kadar kazandım. 30'da yaparız bence 4 tane. 4 tane daha bulursak çok iyi. Aynen şöyle. Buralarda veriyor zaten. Allah gel bakayım sen Shelly. Şimdi Shelly, arkadaşlar şu anda diğer oyuncular bizim için çok basit. Çünkü 27 tane var. Bizi öldürürseler çok kötü olur ya. Vallahi çok kötü olur bizi öldürürlerse. İnşallah öldürmezler yani. Bayağı bayağı topladık yani. Şöyle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sonuncu olacağız şimdi. 9 ve 30 tane. Evet 30 tane enerjimiz var. Çok iyi. Bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı bayağı. Şimdi boss öldürecek kadar var bence. Yani boss'u yenebileceğimiz kadar var bence. Bakın hemen gidiyor yani. Şöyle bir öncelikle şöyle bir ulti kullanalım. Allah. Öldürürse bizi çok kötü. Vallahi çok kötü. Başkalarına gitsen sen şimdi nasıl olur acaba? <gasps> 33 mü? Arkadaşlar bu konu bizden daha fazla var. Vallahi biz kaçalım kaçalım. Vallahi kaçalım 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 kaçalım. Gidelim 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 arkadaşlar. Aynen o orada dursun, o orada dursun. Ben buradan kaçsam iyi olacak. Biraz daha fazla toplamamız gerekiyor bizim. Al sana şeyli. Al. Ay Nita Nita ne şeylisi arkadaşlar ya, karıştırdım hep. Hep karıştırdım vallahi ya. Allah sen git sen git sen git sen git. Arkadaşlar öldürmem gerekiyor onu. Öldüremiyorum. Kaçmam gerekiyor, kaçamıyorum. Arkadaşlar 30 taneyle gittik. Yakınında da olsak iyi bari.
Arkadaşlar çok kötü oldu ya. Çoğunu da almışlar. 30 tane biriktirmiştik. Bayağı kötü oldu ya. Durun. <gasps> Çoğunu bu almış arkadaşlar. Bu almış bu. Bu var ya bu çakal he. Valla çakal he. Sen öl bakayım. O bayağı. İyi. Çok da vermiyor ama ölünce arkadaşlar. Hepsini vermiyor yani. Bayağı az veriyor. Arkadaşlar öldüreceğim şimdi, bekleyin. Hop az bir şey kaldı. Şöyle şöyle bir yaparsam. Hadi sen de git. Az kaldı. Hadi hadi hadi. Bir tane daha vurursak arkadaşlar ölecek. Yenecek yani. Hop. Aa arkadaşlar tam 3 canı kalmışken ya. Ya ne kadar kötü bir şans bu. Evet, tam gidiyorduk arkadaşlar. Vallahi ya çok kötü oldu bu bizim için. Şöyle, Allah öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Dur sen gel bakayım. Sen gel bakayım bana. Hadi bakalım bana gel. Abi bir canı kaldı. Bir canla da öldürürüm ya. Öldürürler mi acaba? Abi ya şeyle öldürdü arkadaşlar. Çok kötü oldu. Aa, ama bir numarasını diyor, çok iyi. Tamam. Rütbe 5 yaptık koltuğu bayağı iyi. Level 4. Oo 108 tane verdi toplam, çok iyi. Arkadaşlar Nulls Brawl yani Hileli Brawl Stars da var benim iPad'imde. Öyle. Bir tane tur daha oynayalım. O da Rosa ile oynayalım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Yeni bir video arkasından gelebilir. Nulls Brawl'la açabilirsem tabii. Açabilirsem arkadaşlar Nulls Brawl'la gelecek. Onu size söyleyeyim ben. Poco'yu alamadık daha ama Rosa'mız var. Rosa da iyi bayağı. Öyle. Kötü demem yani. Abi burada bir tane daha Rosa var. Şöyle sen bir öl bakayım. Hadi hadi git bakayım. Evet. Arkadaşlar ya o aldı. Dur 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 dur. Öldürelim öldürelim öldürelim. Allah öldürelim. Durun. Ha öldürdüm. Çok iyi. Kaçayım ben buradan hemen. Aynen. Benim Rosa birazcık daha hızlı gidiyor ya. Allah arkadaşlar öleceğim. Öleceğim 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 öleceğim. Kaçalım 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 kaçalım. İyi tamam tamam. Şimdi bu adamı öldürebiliriz yani. Bakalım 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 bakalım. Sen gel bakayım buraya. Gel sen gel. Dur ben biraz kalkanımı açayım ben arkadaşlar. Yoksa beni öldürecek. Ben söyleyeyim. Abi kaçıyor ya. O zaman bunu kovalamayalım. Çok kaçıyor çünkü. Bakın ki demin benim bu ateş ediyordu bana. Durun ben bunu hemen öldüreyim. Evet çok iyi. Yine doğuyorlar sonuçta ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Boss'u öldürmek bayağı zor. Şu an 11 dakika olmuş. Şöyle sen bir git bakayım yine. <laughs> Arkadaşlar yine aynı adam. Dakikada bir beni hiç bırakmıyor. Galiba o adam yine, siz yandan anlayabilirsiniz de. Ben pek de anlamıyorum şu anda oralara bakmadığım için. Yani solda öldürünce böyle bir şey çıkıyor. Bu bunu öldürdü diye. Aa yok, bu başka Barley. Bu başka Barley, ben söyleyeyim mi? Aynen. Şöyle öldürdük.
11, 12 tane olmuş. Hiç fark etmedim. Az önceki turda da arkadaşlar 20 tane olmuş. Onu da hiç fark etmedim valla. Ama onu da ölmemiz çok kötü oldu gerçekten. 30 yapıyor arkadaşlar. Baga girdi. Yani 30 taneyle kaybettiğimizi çok şaşırıyorum. Hayatımda ilk defa 30 tane almıştım. Onda da kaybettim. Gerçekten bayağı kötü bir şanstı benim için bu. Şöyle sen de git bakayım. Evet, şimdi arkadaşlar 24-25 tane olduk. Şimdi de 26 galiba. Aynen 26 tane şimdi de. Allah Allah Allah. Evet. Kaçalım. Arkadaşlar bu geliyor ya bize. Dur bakayım, bunu öldürebilecek miyiz burada? Dur ya, 30 iken öldüremedik. Şimdi mi öldürebileceğiz sanki? Sıralama 3. 3. sıralamadayım ya. Kötü, bayağı kötü kötü. Yine. Yapıyor arkadaşlar, oyun bug'a giriyor ya. Şimdi bakın burada hangisi olmuş? Aa, El Primo, El Primo güzel güzel öldürek. Benim daha fazla var sonuçta değil mi yani? Öldürebileceğini sanıyor beni. Al bakalım sana. Seni böyle öldürürüm. Aa, 31 tane oldu arkadaşlar. Güzel güzel. Evet, ölmezsek iyi baya. Gel bakayım sen arkadaşlar, beni gördü hemencik. Böyle saldıracağını düşünüyorum. Alın bakalım sana. Arkadaşlar birkaç vuruşta gitti vallahi. Vallahi gitti. 40'a çıkabilecek miyiz acaba? Onu çok merak ediyorum. Aa, adam öldürdük ya. Aa, sen var ya, sen bittin şimdi. Oo bayağı. 36 37 arkadaşlar, 40 olabiliriz. Aynen. Şu an sıralamam hala 3 benim. 37 38. 2 dakika videoyu durduruyorum. Başla. Evet, 43 tane oldu enerjimiz. Bayağı iyi oldu ya. 44. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a güncelleme geldi. Ben yani ilk yüklediğimde zaten şey oldu. Güncellememe gerek kalmadı yüklediğimde. Şöyle bir aynen 46 47 3 tane daha ihtiyacımız var galiba. 47 48 49. Son bir tane arkadaşlar 50. Aynen. 50 de bayağı iyi yani, az değil. Bayağı. Evet arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. 54 tane var. Bunu öldürürüz bence. Enerji bayağı var çünkü. Sıralama 5 mi? Arkadaşlar hemen boss'a bulmamız gerekiyor. Sıralamamız 5 çünkü. Bayağı kötü. 5 tane daha atlasak 60 yapacağız vallahi arkadaşlar. 100 yapabiliyoruz. Ama hayatımda hiç 100 yapmadım. Sen bir git bakayım. Hadi boss, hadi boss. Öl bakayım sen. Öl bakayım. Öl bakayım. Hemen çık şöyle bir enerji basalım. Ha, enerji dedim yani. Kendimize bir kalkan oluşturalım demek istedim.
Sıralama 1. Sıralama 1 arkadaşlar, hemen öldüreceğim. Aa, öldüremedim. Öldüremedim. 55 tane ile sen beni hani birkaç tane ile arkadaşlar beni öldürebileceğini sanıyorum. Öldüremez yani bence. Sen de git bakayım, git bakayım. Hadi hadi hadi. Hadi bir bakayım. İki canlık bir şey kaldı. Yes arkadaşlar, öldürdüm. Ve arkadaşlar kazandım. Bayağı 50 tane aldım yani, 55 bir 56 bir neydi? O 57 taneydi galiba. Evet, şöyle 88 tane aldım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda şunu bir açalım. Bunu açalım yani. Öyle gitmek olmasın. Tamam, altın gelmiş, bir alalım. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum ve iyi bayramlar.